Merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle tamamen oyun hamuruyla hazırladığım üç katlı sürpriz cicibici pastasını açacağız. Pastamızın her bir katında sürpriz oyuncaklar saklı. Bakalım hangi kattan hangi sürpriz oyuncaklarımız çıkacak. Haydi birlikte ilk katımızdan başlayalım. Ve iki sepet cicibici. Haydi birlikte açalım arkadaşlar. Bakalım hangi standtan hangi cicibiciler karşımıza çıkacak. Ve işte böyle ilk karakterimiz. Birazdan isimlerine bakacağız. Diğer sepetimizi de açıyoruz. İşte bir ayakkabı. Daha önce bize çıkmamıştı arkadaşlar bu. Çok sevimli, çok cici. Ve yine sebze reyonundan bir karakter. Şimdi isimlerine bakalım. Pastamızın ilk katından çıkan cicibici karakterlerimizin isimleri şöyle arkadaşlar. Yıldız Topuk, Miniti Domati, Minito Domato, Bızdık Börek. Arkadaşlar sürpriz pastamızın ikinci katıyla devam ediyoruz. Ve yine iki paket cicibicimiz var. Haydi birlikte bakalım.
Evet arkadaşlar, yine bizde olmayan iki tane karakterimiz çıktı. Şekerleme bölümünden makaron. Bunun ismini bilmiyorum arkadaşlar. Eğer siz biliyorsanız yorum bölümüne lütfen yazın. Evet arkadaşlar, yine aynısı. Az önce ismini bilmediğimiz pasta reyonundan ya da şekerleme bölümünden, belki de fırın reyonundan bir ürünümüz ve çok güzel bir çizme. Bu da bizde daha önce yoktu arkadaşlar. Bunun ismini de bilmiyorum. Belki süslü topuk ama emin değilim. Birlikte bakacağız şimdi. Arkadaşlar pastamızın ikinci katından çıkan karakterlerimizin isimleri şu şekilde. Excellence Tart, Tartiliçe, Fiyonklu çizme ve sarı makaron. Çok ciciler değil mi? Evet arkadaşlar, pastamızın son katındayız. Bakalım sürpriz pastamızın son katında hangi oyuncaklar var? Açıyoruz. Evet, cici bicilerden sonra gerçekten sürpriz oldu bunlar. Çünkü Hello Kitty'yi sevdiğimi biliyorsunuz. Hem de iki tane. Ve yine Littlest Pet Shop'un bir poşeti. İsterseniz bir Hello Kitty, bir miniş. Sonra Hello Kitty ile devam edelim. Evet. Yine o şekerlemelerimizden içine dökülmüş. Ve işte benimki. Kırmızı fiyonklu bir Hello Kitty. Merhaba arkadaşlar.
Bir de böyle yapıştırmalarımız var yine. Defterlerimize, dolaplarımıza, çantamıza yapıştırabiliriz. Şimdi merakla beklediğimiz minişlerimizde sıra. Evet. Daha önce çıkmıştı bu miniş karakter arkadaşlar bize. Tamam. Ve son oyuncağımız arkadaşlar. Bunu da açıp sıradaki sürprizimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar. Galiba mavi bir Hello Kitty çıkacak bize. Çünkü sticker'ımız mavi elbiseli. Yine şekerlerimiz. Ve çok güzel mavi elbiseli şirin mi şirin bir Hello Kitty. Seni de arkadaşlarımızın yanına alalım. Çok uyumlu bir arkadaş grubu oldunuz. Evet arkadaşlarım, size bir sürprizim var. Video boyunca bize eşlik eden ve merakla beklediğiniz Cicibici ayakkabı çılgınlığı oyuncağını açalım mı? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Haydi başlayalım.
Evet arkadaşlarım, bugünkü videomuzda açtığımız oyuncaklarımız bu şekilde. Ayakkabılarımız çoğaldıkça standımızı doldurmaya başlayacağız. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.